Bu ilahi emir gereği musallada bulunan Necati Arslan Beyefendi ve İlayda Bolat Hanımefendi Hakk'ın rahmetine kavuşmuş durumda. Vefat eden, ahirete intikal etmiş olan kardeşlerimizi de Rabbim rahmetiyle muamele etsin. Mekanları cennet olsun. Yaralı kardeşlerimize Rabbim acil şifalar ihsan eylesin. Namazımızı niyet. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, uyun hazır ol imama, hatun kişiye niyet. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ders namazlarına defnedecektir. Allah rahmet eylesin.